Bu dağlar eze dağlar dilo heyranın olim. Bu dağlar eze dağlar sallan çobanın
Olem. Bu dağlar eze dağlardır o heyranın olim. Bu dağlar eze dağlar sallan çobanın olim.
Yar gele geze dağlar dilo heyranın olim. Yar gele geze dağlar sallan çobanın
Olim. Yar gele geze dağlardır o heyranın olim. Yar gele geze dağlar sallan çobanın olim.
Suları şarap olmuş dilo heyranın olim. Suları şarap olmuş sallan çobanın
Olim. Suları şarap olmuştur o heyranın olim. Suları şarap olmuş sallan çobanın olim.
Çiçeği meze dağlar dilo heyranın olim. Çiçeği meze dağlar sallan çobanın
Olim. Çiçeği meze dağlardır o heyranın olim. Çiçeği meze dağlar sallan çobanın olim.
Dilo heyranın olim, sallan çobanın olim.
Dilo heyranın olim, sallan çobanın olim.
Bu dağlar ulu dağlar dilo heyranın olim. Bu dağlar ulu dağlar sallan çobanın
Olim. Bu dağlar ulu dağlardır o heyranın olim. Bu dağlar ulu dağlar sallan çobanın olim.
Etrafı sulu dağlar dilo heyranın olim. Etrafı sulu dağlar sallan çobanın
Olim. Etrafı sulu dağlardır o heyranın olim. Etrafı sulu dağlar sallan çobanın olim.
Burada bir garip ölmüş dilo heyranın olim.
Burada bir garip ölmüş sallan çobanın
olim. Burada bir garip ölmüş dilo heyranın olim. Burada bir garip ölmüş sallan çobanın olim.
Kimi var kimi ağlar dilo heyranın olim. Kimi var kimi ağlar sallan çobanın
olim. Kimi var kimi ağlar dilo heyranın olim. Kimi var kimi ağlar sallan çobanın olim.
Dilo heyranın olim, sallan çobanın olim.
Dilo heyranın olim, sallan çobanın olim.